bin dokuz yüz doksan yılından itibaren şarkılarını kültürüyle, değerleriyle, yozlaşmayan müziğiyle, yasakları yaşayan bir dilin cesur sesiyle sunan sanatçı, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İzmir'de dünyaya gelir. Babası Mardin'in Kızıltepe ilçesine bağlı Xursa Navê köyünden ve Omeriyan aşiretindendir. Annesi Diyarbakır'ın Çınar ilçesindendir. Dokuz çocuklu bir ailenin en büyüğü olan Şehriban, babasının memur oluşundan dolayı İzmir'e yerleşmişlerdir. bin dokuz yüz seksen üç yılında İzmir'de düzenlenen yarışmada, Ben Doğarken Ağlamışım şarkısını söyleyerek birinci olmuştur. bin dokuz yüz doksan bir yılında on sekiz yaşında iken ilk kaseti, Ez Keçim Keça Kurdame'yi çıkarır. Ailesi ve çevresi onun sanatçılığına destek olmuşlardır. O yıllarda Mehmet Şeho, Meryem Han, Mehmet Arif, Kavisa ve Şivan Perver'in kasetlerini yasaklı bir şekilde dinleyebiliyordu. bin dokuz yüz doksan iki yılında Sorgulam'ın, bin dokuz yüz doksan üçte Yek Dose kasetleriyle, özünden hiç kopmayan sanatçının halkla kurduğu bağ öylesine güçlüydü ki doksanlı yıllarda ismi Kürt kız çocuklarına verildi. Kürtçe dışındaki dillerden gelen albüm tekliflerini kabul etmedi. Ayşe Şan'la yaptığı kaset çalışması, Botan konseri ile iki cesur sesin ahengini yaşattı. bin dokuz yüz doksan üç yılında yapmış olduğu albümden dolayı on beş yıl hapis cezası alan sanatçı, bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana Almanya'da eşi ve dört çocuğuyla birlikte yaşamaktadır. bin dokuz yüz doksan dört yılında Almanya'da Emhat'ın kasetiyle halktan aldığı güçle, inançla sanatını icra etmiştir. Türkiye'de yasal süreçlerdeki değişim sonucu, on beş yıl hapis cezasından beraat etmiş ve çözüm sürecinde yirmi yıldan sonra, on altı Eylül iki bin on dörtte Batman konserinde sevenleriyle bir araya gelmiştir. Kendisi de Kürtçeyi sonradan öğrenen Şehriban, sanatçının iyi Kürtçe bilmesi gerektiğini belirtiyor.